Değerli meslektaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, on beş çadırımızda bekleyen Hayat Boyu Öğrenme ailesinin değerli kursiyerleri, hocaları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Evet sevgili Mersinler, artık şunu biliyoruz ki bir yedi Haziran arası bütün Türkiye'de Hayat Boyu Öğrenme Haftası olarak kutluyoruz. bir Haziran'da başladığımız, Mersin'de on üç ilçesinde başladığımız etkinlikleri dört beş Haziran'da burada dün ve bugün Galatasaray Meydanı'nda sizlerin teşrifleriyle, değerli meslektaşlarımın yoğun çabasıyla, emekleriyle bugün bitiriyoruz. Burada sonlandırıyoruz. Tabii ki birçok şey söylenebilir. Ee, iki gündür zaten bunları yoğun bir şekilde söylüyorsunuz. Ama şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Mersin Hayat Boyu Öğrenme Kurumları çalışmalarında kursiyer sayısıyla, kurs sayısıyla açık ara Türkiye şampiyonu. Bu başarının, bu emeğin kahramanları şu anda çadırlarda gördüğünüz, sağımızda, solumuzda gördüğünüz bütün arkadaşlarım bu işin baş kahramanları. Ben bu arkadaşlarım için sizlerden kocaman bir alkış rica ediyorum. Kurslar noktasında birçok şey tabii ki söyleyebiliriz. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum ama sadece şunu özellikle belirtmek istiyorum. Şu anda Mersin'de an itibariyle iki yüz seksen bin kursiyere ulaştık. iki yüz seksen bin. Şunu söyleyebilirim, sizlerin talep edip de bizlerin Mersin Milli Eğitim Müdürlüğü olarak açamayacağımız hiçbir kursumuz yok. Bunun burada sözünü açık açık söylüyorum. Sizler yeter ki bizden talep edin. Bizler sizlerin emrinizdeyiz, hazırız. Sizler, bizlerin başımızın üstünde yeriniz var. Bunu samimiyetle söylüyorum. Bize bir alo demeniz yeterli. Yeter ki sizler bizlerden talep edin değerli Mersinler. Bizler iki günü eşit olan ziyandadır anlayışıyla, Beşikten mezara kadar ilim, irfan şiarıyla, vizyonuyla hedef alıyoruz, yolumuza yürüyoruz. İki gündür bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize, hasreten ekibime, Hayat Boyu ekibime, çadırlarda bekleyen arkadaşlarıma, Anamur'dan, Bozyazı'dan, Çamlıyayla'dan, Tarsus'tan gelen, emek eden, yani bu gördüğünüz bu emeğin arkasında çok gizli kahramanlar var. Ee, hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Bize paydaş olan, destek veren belediye personellerine, emniyet güçlerimize, diğer belediyelerimize, sunucularımıza, belediye personellerimize, vakit ayırıp bizleri dinlediğiniz için, geldiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum.